Av yasağının kalkmasıyla birlikte vire bismillah diyerek denize açılan balıkçılar yeni sezonu umutla açtı. Balıkçı tekneleri gece saat 00 olmasıyla beraber denize açılarak ağlarını denizlerle buluşturdu. Denizde sabah saatlerine kadar bekleyişte olan balıkçılar 4,5 aylık aradan sonra sezonun ilk balıklarını avladı. 1,5 ton balıkla siftahını açan Aydın Bora ilk akşam bir bolluk görmediklerini söyledi.
Yani vire bismillah diyoruz.
Ha?
Zamanını ayarlayabilirsin.
Nerede yakayım? Vapur iskelesine gelmeden yakayım işte.
Şu dobler suyun içindeki akıntıyı ölçer. Bu da deniz polisimiz.
O senin galiba Ali, buldum.
Kahveci falan isterlerse hemen geliriz.
Ali abi, Erdal abiye bir çay alabilir miyim?
Kalksın gelsin, kendisi alsın.
Aşağıda.
Aa, burada.
Alayım mı da?
Ali az daha yol versin. Ali ortadan az daha doldurun.
Tamam mı? Başla bak.
Biraz başla. Karamürsel'den çıktığımız avcılığa ya Tuzla'da nokta koyacağız. Çok bol bir balık göremedik. Ama bu ilk akşam olduğu için de olabilir. Her taraf aranmadı. Ama diğer teknedeki arkadaşlarla öğrendiğimiz kadarıyla hamsi bulunamadı bugün. Yani bizim bilgimiz dahilinde hamsi bulunamadı. Biz de fazla bir şey görmedik. Yani Karamürsel'den yani Kartal'a kadar geldik. Kartal'da bir ağ attık. Yani 100 kasa istavrit aldık. Başka da bir şey görmedik. Yani bol bir istavrit de görmedik. Ona da bereket versin. Yani yapacak başka bir şey yok. Yani bu akşam bitti. Şu anda Tuzla'ya, limana ineceğiz, bağlayacağız. Kısmetse yarın akşam çıkıp tekrar arayacağız. Yani ne bulacağız bilemiyorum. İstavritten başka bir şey görmedik. Bir ağ attık, istavrit aldık. Yani 100 kasa tahmini yani 1,5 ton civarında istavrit.
Ne kadar geldi? Kaç ton geldi?
Hamsi göremedik. Başka balık zaten bu mevsimde şu anda yok.
Yani çinekop, lüfer, palamut biraz Ekim ayında. Ya şu anda özlem gidermeye başladık. Ya tabii yani denizde özledik. Hiç yoktan iyidir. Yani çok bol değil ama yani gene de ilk gün olduğu için ya daha meraları tam olarak bilmiyoruz. Yani nerede ne balığı var. Bizim gezdiğimiz yerlerde çok fazla bir şey görmedik.
Ufak tefek aksaklıklar olsa da balığı yakalamaya çalıştıklarını söyleyen Darga ise şunları söyledi.
Biz balıkçılık camiasında geceliğin denize çıkıyoruz, gündüzün limanımıza bağlıyoruz. İşte ufak tefek aksaklıklar da olsa balığımızı yakalamaya çalışıyoruz. Vatandaşa balık yedirmeye çalışıyoruz, canlı balık. Gördüğünüz gibi geçen sene müsilaj olayından dolayı bizi erken paydos ettik. Bu sene tabii müsilajdan dolayı geldiğimiz sezon başladı. Sezonumuz var. Allah kısmet ederse, denizimiz verimli olursa bir şeyler niyetimiz yani bekliyoruz bir şeyler. Yani. Ne olabilir mesela istavrit ya da hamsi. Yani bu durumda nasıl olacak? Yani çinokopçuluk başlayacak işte devam edecek. Sezon ortasına geleceğiz. Tekrar bir balıkçılık başlayacak. Böyle bir devam edecek. Allah kısmet ederse. Ama ya şu anda denizin durumu ilk baştan olduğu gibi gördüğünüz gibi az az balıklar var. Bu ileride inşallah çoğalırsa daha iyi olacak yani bizim için.